L P G dolumu yaparken acaba kazıklanıyor muyuz? Bu konuyu artık ispatlama vakti geldi bence. on litre L P G gerçekten de on litre mi? Deneyimiz şöyle olacak. Bir L P G tankımız var. Önce tankın darasını alacağız. on litre L P G alacağız. on litre L P G'nin normal şartlarda beş nokta altı kilogram gelmesi gerekir. Şimdi önce tankımı ölçeceğim. Tankın ağırlığından sonra dolu tankımızı ölçeceğiz. Bakalım sonuçlar ne olacak? Geldik tankımızı tartmaya. Tankımız boş. Sanayide yüz gram hassasiyetle bir kantarımız var. Sanayi kantarı. Önce bununla bir tartacağız boşunu. Bakın şu anda sıfırda. Koyduğumuzda yirmi kilo sekiz yüz gram. Şimdi ne yapacağız? Tankımızı dolduracağız. on litre L P G dolduracağız. Bakalım on litre L P G ile aynı yerde ölçüm yapacağız. Kaç kilo gelecek? on litre L P G istiyorum aracıma. Tam on litre olsun. Evet arkadaşlar, on litre L P G'mizi aldık. Şimdi hadi tekrar ölçüme gidiyoruz. Hop, ölçelim bakalım. Kaç kilo geldi? Evet, ne geldi? yirmi altı nokta dört kilogram geldi. Şimdi gelin olayı yorumlayalım. L P G normal şartlarda on beş santigrat derece sıcaklıkta sıfır nokta elli altı kilogram bölü litre özgül ağırlığı olan bir madde. Tankımızın boş ağırlığı yirmi kilo sekiz yüz gram. on litre L P G doldurduktan sonraki ağırlığımız yirmi altı nokta dört gram çıktı. beş kilo altı yüz gram on litre L P G'nin ağırlığı çıktı. Bu da olması gereken miktarlarda. Dolayısıyla herhangi bir eksik ya da fazla dolum söz konusu değil. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.